Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, Kadir Meydan takipçilerine selamlar olsun. Bugün Suriyeli bir arkadaşımız var. İsmi Apo. Ee, takipçilerimize farklı bir video istiyordu. Ee, bunu uygun gördük. Bu da farklı bir video. Farklı bir kuşları var. Apo'nun. Kendisi Suriyeli. Arabistan'dan gelme kuşları var. Suriye'den getirdiği kuşlar var. Değil mi Abdo?
Aynen.
Onları bize tanıtacak. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Ee, videoya başlamadan önce videomuzu da beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza başlayalım Abdo.
Şimdi bu postaya.
Ee, Apo sen e, demin bana söylediğinde dedin e, Arabistan'dan gelme kuşlarım var dedin. Onlar buradalar mı?
Efendim?
Arabistan'dan gelme kuşlarım var dedin.
Var. Var. Bir.
Arkadaşlar bu Apo'ya bu Apo'ya bu Arabistan'dan getirmiş bunları.
Bunlar Arabistan'a getirdim ben.
Bunların isimleri, dur onların.
İkisi var. Onlar şey yumurta üstüne oturuyorum.
Ay buradalar mı?
Evet.
He onlar gör, onlar herhalde içerideler.
İçeride.
Tamam, onları sonra alırız. Bunun ismi ne? Apo.
Bunlar biz Arapça zahar diyorum. Eksi bunlar.
Arkadaşlar Apo kardeşimiz görüyorsunuz böyle piriketlerden kuşlara yuvalar yapmış kendince.
Bir de yavrusu var.
Bu da yavru. Bu hangisinin yavrusu, burada mı? Annesi babası.
Al. O babası.
Arkadaşlar bu da babası. Bu yavruların.
Bu da bunun annesi.
İşte annesini de getirdi. Niye onların rengi niye öyle çıkmış? Mavi gibi.
Onlar değişir. Bazen beyaz çıkıyor. Şimdi iki tane sana gösteririm.
He.
Onlar bembeyaz. O da. Bunlar değiştiriyor. Her iki tane mesela her sefer değişiyor.
Ee, arkadaşlar bunlar e, Apo'nun bana söylediği, bunlar bunları sadece besliyor. Bunları uçurmuyor. Şimdi dışarıdaki dolapta da, şimdi göstereceğim dolapta da uçar kuşları var. Onların da saati varmış. Şimdi saat saat iki buçuk falan, onları ben de üçte uçuruyorum. Saatini bekledik biz de. Şöyle Apo şurayı açayım da ben şöyle bir şöyle kuşları yakından alayım. Apo sen bunları uçurmuyor. Bunlar uçmayanlar.
Bunlar uçmuyorlar.
Bunları besliyor sadece.
Sadece dışarıda açalım.
Var mı öyle Suriye kuşu sende?
Var.
Hangisi var? Hangileri?
Var bunlar Suriye mesela. Bunlar. Bunlar. Postaya zaten bunlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ablanın kuşları hepsi bunlar posta. Şurada bir Apo gel bunu bize anlat şunu.
Güllük yani böyle bir şey mesela. Sarı güllük bunlar.
Bunlar sarı güllük. Böyle bir bize hani böyle gördüklerini bir bize anlatır mısın? Mesela hani mesela şu posta is, ismi falan hani.
Aynen. Var. Hep postaya zaten. Hep postaya çıkıyorum. Bu, bu, bu.
Bak şurada bak şurada farklı bir kuş var.
Hep postaya çıkıyorum bunlar.
Kanatlarında lekeleri var. Bir ona elini alsana bir.
Aynen.
Şu siyah olan. Bu nerenin kuşu? Bu nereden getirdin bunu?
O Antep'te getirdim.
Bunu Antep'ten getirdim.
Evet.
Ben şimdi ya böyle bir farklı bir kuş gördüm. Kanatlarında bunun lekeler var.
Evet. O da aynı.
Tamam abi gel. Ürkmesinler kuşlarımız. Arkadaşlar Ap Apo'nun bu kümesini böyle size çektik. Kuşlar da tedirginler yabancı gördükleri için. Arkadaşlar şurada da bir yavrumuz var. Hatta üç tane yavru var.
Şurada da bir kümesi var. İşte gördüğünüz gibi burada da bir cülüğü olan bir kuşumuz da burada var. Altına da kıpırlıyor cülüğü. Şimdi Apo'nun diğer kümesine de bakalım. Şimdi buradaki kümese de uçurduğu kuşlar var. Arkadaşlar Adana'da herkes Adana yerli kuşlu besliyor. Apo Suriyeli olduğu için ben diyor sevmiyorum diyor. Ben diyor böyle posta kuşlarını daha çok seviyorum. Bir de kendisi fazla Türkçesi yok. Ee, ben diyor yedi yaşından beri diyor kuş besliyorum diyor.
تاني فيصل تاني.
Şimdi arkadaşlar Apo'nun bir de bize daha önceden göstermiş olduğu bir sistem var. Kuş yakalama sistemi. Ben hiçbir damla görmedim onu.
Down, down, down. Down, down,
Şimdi birazdan onu da gösterecek bize.
down. Down, down, down. Down.
Apo sen bunları uçuruyor. Bu uçurduğun kuşlar. Apo şu bize kuşlarının hani e, Arapçada ne diyorsunuz, hani böyle birkaçını bize sayar mısın?
Şimdi mesela biz Arapça mesela bunlar mükettef diyorum. İstanbuliye diyorum. Bu İstanbul'i. O da yarısı Bosta, yarısı Suriye'de.
Evet, şurada da bir paçalımız var.
Yarısı.
Bunun ismi ne?
Hangisi?
Şu.
Bu.
Evet.
Bu biz mesela Çakçırlı diyorum. Herkes mesela isim var.
Şimdi şimdi Apo senin şimdi bunlar kalktılar herhalde.
ولا خمسة.
Evet.
Apo bunlar uçtular mı? Ne kadar uçuyorlar? Yarım saat, bir saat.
Bir saat.
Bir saat uçuyorlar arkadaşlar.
Evet. Bir saat yazıyorlar.
Şimdi Apo'nun e, arkadaşlar kurduğu bir kuş yakalama sistemi var. Nasıl akıl etmiş ben de şaşırdım. Hala dur çekme, dur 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 çekme dur. Hemen çekme dur, onu anlatacağız şimdi. Ee, şimdi Apo sen bu bize e, nasıl aklına geldi bu? Ben ben de şaşırdım.
Biz öyle mesela ben bunlar gibi yaşındayım. Baba öyle yapıyorum, dede öyle yapıyorum.
He.
He.
Şimdi arkadaşlar Ap- e, Apo'nun kuş yakalama sistemi sistemi çok değişik.
Evet.
Apo bir ya- göster bakın bir kamerada bize bir.
Yabancı geldiği zaman mesela kuşlar burada geliyorlar.
Arkadaşlar damın Evet. Arkadaşlar böyle de kuşu yakalıyor. <laughs>
Gel kabul.
Arkadaşlar bir file düzeni kurmuş. Önde bir tahta var. Şuraya da bir ip gelmiş. Kuş dama indiği zaman fileyle yakalıyor işte. Apo hiç bunlardan alıcı alıp götürdüğü oldu mu senin kuşları?
طلع طلع عبدو، طلع سوي.
Yok götürmez. Bir saat.
طلع طلع.
Yok.
لا هذا ما مسكر.
Abi Allah burada. ما تعرف ايش فيها يا زلمة.
إيه.
Arkadaşlar e, Abdo kardeşimize e, videodan dolayı teşekkür ederiz. Abdo, bir videomuz da böyle olsun.
Rica ederim abi. Rica ederim abi.
Arkadaşlar bunlar bir saat uçuyorlarmış. Biz kümesini tanıttık. Uçar kuşlarını tanıttık. Şu anda uçuyorlar. Bunlar bir saat uçarlar diyor.
İndireyim mi? İndireyim mi?
İniyorlar mı?
He he ineyim.
E bak parmaklar da geliyormuş kuşları.
Şimdi yabancı bir tane var. Bak gitti. Gördün mü?
He, ayrıldı oradan.
Ha, ayrıldı. Bu benim değil. Ha.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Daha farklı videolar çekeceğiz. Sadece yani kuşçu arkadaşlarımız değil, gerek hani gerek gördüğümüz başka videolar olur. Onları da arkadaşlar kanalımıza çekeceğiz.
كنت من الزيت هون ها؟
Ee, عيفو.
حتى جوا؟
Arkadaşlar kuşlarımız indi. Abla eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok abi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.